Merhaba arkadaşlar, Emir Gaming hoş geldiniz. Ben Emircan, bugün sizlerle The Lab oynayacağız arkadaşlar. Mini Games The Lab. Hazır. Bana da var.
Good day, test subjects. No time to dilly-dally, let's get to it. If you would kindly divert your eyes to the experinator, we'll find out which experiments we'll be doing today.
Şimdi bakalım ilk
Boat Wars, RC Pig Racing, and Balloon Pop. A rather fine selection, wouldn't you say? Well, let's get to it. Start the teleporters!
Oba, öldürdüm. Bot Wars. İlk defa oynuyorum bunu. Bot Wars'ı. O yüzden fazla bilmiyorum. Abi ben niye vuramıyorum?
We've almost
Ben niye vuramıyorum ya? Lan? Bota vuracakmışız. Güzel. Şimdi anladım. Hemen şunu da halledelim.
Wonderful.
Kaçıncı olmuşuz? Beşinci olmuşuz. İlk oynayışıma göre iyi. Ama daha iyisi de olabilirdi. Neyse. Şimdi Pig Racing. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Çünkü bununla daha önce oynamıştım, bakalım. Şimdi ne olacak?
Hop.
Ha ha! Excellent!
Şu an bakamıyorum kim birinci. Ona bile bakamıyorum arkadaşlar. O kadar heyecanlıyım şu an. Bakalım kaçıncı olacağız. Gerçekten merak ediyorum şu an.
We've almost got all the data required. Exceptional!
Ve birinci olduk arkadaşlar. Birinci olduk. Süper. Şu an normal sıralamada ikinciyiz. Abi. Ha, tamam. Bunu yemiyoruz. Tamam. Bunda da üçüncü olursam iyi. Şunlar şuradaki TNT patlatmaya çalışıyorum. Güzel.
We've almost got all the data required.
Burada bir tane TNT var. Da patlatırsak güzel olur. Patlat. Şuradaki TNT'yi de patlatırsak. Üçteyiz arkadaşlar. Şöyle atalım. Aa, ilk üçten çıktık.
It's working!
Hadi ilk üçe gir. Üçe girmem lazım. Hadi ilk üçe girmem lazım. Son 15 saniye. Server'ın IP'si açıklamada olacak.
Exemplary!
Ve ikinci olduk. Toplam ikinci olduk arkadaşlar. Yes be.
You were so much better than the villagers we had in before you. Thank you!
Yes. Öldürelim biraz.
Oba, tamamdır. Şunu yanlışlıkla kaydırmışım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Böyle güzel güzel mini gamesler gelecek arkadaşlar. Bu arada yeniden hatırlatayım. 50 abonede Minecraft Premium hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Şu an galiba 10 abone olduk. Başlıyoruz. Şöyle bir 10 galiba.
Good day, test subjects. No time to dilly-dally, let's get to it. If you would kindly divert your eyes to the Experinator, we'll find out which experiments we'll be doing today.
Ah,
Breaking blocks!
King Blocks.
Catastrophic failure! And whack-a-mob!
Biraz iki bölüm yapmamıştım.
A rather fine selection, wouldn't you say?
Bir bölüm devam.
Well, let's get to it! Start the teleporters!
Aa, çok da yaptım. Evet, şimdi ne yapacağız? Breaking Blocks, yani blokları kıracağız. Yok yok, ben bunu oynamıştım galiba. Evet, oynamıştım. Elimizde pickaxe, balta, şunlardan işte bunlardan daha çok puan geliyordu sanırım.
Keep up the good work!
Şöyle oyun biraz TNT patladığı içindir. 400 puan bayağı yükselmiş. Aa, oyun çok pis kastı.
I did not predict this!
Şunu yapalım. Kıralım.
Daha çok ayı bunlardan getiriyormuş, güzel. Güzel.
Great work.
Çok kötü yerdeyiz. Gerçekten çok kötü yerdeyiz. Ben 3 değil de 4. 5. olduğumuzu sanıyordum. Ha, ben bunu da oynadım. Ama hala bunun amacını öğrenemedim. Şu TNT'lerden kaçacak mıyız yoksa TNT'lere mi geçeceğiz? Şimdi onları öğreneceğim. Büyük ihtimalle kaçacağız. Kaç. Kaç. Hiç bölüme değmememiz lazım. Büyük ihtimalle.
You're making history today.
Çıkalım. Allah. Allah, 54 puan. Böyle birinci olamadık. Şöyle bakalım. TNT'lerin olduğu yerlere gidelim.
Just a little more.
8. Bakalım böyle mi sıralamaya giriyoruz? Gidiyormuş. 300 puan. Güzel. Güzel. İhtimal böyle. <coughs> Ama göreceğiz. Güzel. Eğer sonuncu olursak böyle değilmiş.
Tip-top efforts.
Böyle değilmiş arkadaşlar. Ve sonuncu bölüm. Bunu oynadım. Abi üçünü de oynamadım dedim de. Üçünü de oynamışım. Şimdi elinize yay gelecek ve şuralardan çıkan mobları vurmaya çalışacaksınız yayla. Hemen şuradan çıkan mobu vurayım. Hop, güzel. Bir dakika arkadaşlar.
Perfect.
Hadi, çıkmadım abi ya. Şuradan çıkar ümidiyle birkaç defa sıktım.
Git.
This is changing everything.
Şu an oyuna konsantre olduğum için konuşmuyorum. Çünkü ilk üçteyim.
Great work.
Evet, üçüncü olduk. 6. sıradayız.
Yes, very good, very good. Now, away with you. The sheep squasher isn't going to finish itself.
Öktem 54, üçüncü de J Sonic 2013. Yani videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yani kanalımı beğendiyseniz ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. İyi günler.